Merhabalar, Karamandan.com ekibi olarak bugün Karaman halkının nabzını ölçüyoruz. Anayasa değişikliği, başkanlık sistemi ve şu an için herhangi bir erken seçim olursa hangi partiye oy verecekleri hakkında bilgi topluyoruz. Bizimle kalın. Karamandan.com Anayasa değişikliği hakkında ne düşünüyorsunuz?
Anayasa değiş- değişikliği e, AK Parti iktidarının ve MHP'nin beraber sağladığı bir kanun. Anayasa değişikliği istiyorlar şu anda. Ama bu faydalı olur mu bilmiyorum ülkemiz için.
Başkanlık sistemi hakkında?
Başkanlık sistemi e, Cumhurbaşkanımız söylemişti. Bu sonuç yolunda o zaman belediye başkanı kendisi herhalde. Demirel'e gıcık oluyorum. Başkanlık, başkanlık tutturdu diyor. Başka bir şey demedi. Ona o konuda şu anda kendi istemesi çok farklı geliyor yani bana. Kendi sözü, sözü sonradan ben başkan olacağım dedi. Başkan sistemi istiyorum diye şey yaptı.
Peki Enes Bey, düşünceleriniz için çok teşekkür ediyoruz ama şu an seçim olsa, erken seçim olsa hangi partiye oy vermek istersiniz?
Ben ülkücüyüm, ben MHP veririm. Ama Devlet Bey'in şu andaki söylediği eee, kanunlara evet anayasa değişikliğine evet demesine ben karşıyım. Ama her halükarda ben oyu MHP atarım. Değişmez bu.
Karamandan.com
Hmm, O konuda e, daha iyi, bilinçli, çok bilinçli olmadığım için onları büyüklerime havale ediyorum.
Başkanlık sistemi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Pek içeriğini bilmediğim için e, bir şey diyemiyorum o konuda. E, Araştırıyorum da içeriğini bilmediğim için karar veremedim.
Bugün seçim olsa hangi partiye oy verirdiniz?
E, Sandık önüme gelmeyince karar veremem.
Karamandan.com.
Anayasa değişikliği hakkındaki düşünce nedir?
Anayasa değişikliği hakkındaki düşüncem <laughs> Vallahi abi ne desek? <laughs> Sizin düşünceniz varsa söyleyin.
Sizin varsa sizden de alabiliriz.
Biraz da siz konuşun.
Bizim bu konuda bir düşüncemiz yok ama.
Evet abi.
Tamam o zaman.
Bu soruyu geçelim abi.
Başkanlık sistemi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Başkanlık sistemi çok güzel yani. Şu an çok güzel.
Baş Ertuğrul Çalışkan başkanımız değil mi abi?
Evet. Doğrudur.
Ee, ondan memnunuz.
Memnunuz.
Çok e, saygıdeğer abimiz. Seviyoruz, sayıyoruz.
Allah başımızdan eksik et.
Çalışmaların devamını bekliyoruz.
Allah başımızdan eksik etmesin.
İnşallah.
Çalışmaların devamını bekliyoruz.
İnşallah. Peki bugün seçim olsa hangi partiye oy vermek isterdiniz?
Hangi partiye oy vermek isterdik? <laughs> Hayır abi.
Ben,
Tabii ki de e, Saadet Partisi'ne e, Necmettin Erbakan vermek isterdim.
Ben AK Parti'ye vermek isterdim.
ben de AK Parti'ye vermek isterdim.
Karamandan.com.
Anayasa değişikliği hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ee, anayasa değişiminde konuşmuyorum. Muhtar bir adamım onun için yorum yapmıyorum.
Anladım. Başkanlık sistemi hakkında ne düşünüyorsunuz peki?
O da aynı. O da aynı.
O da aynı şekilde.
Hmm, evet. Başka soracağınız bir şey olsa.
Peki bugün seçim olsa hangi partiye oy vermek isterdiniz? Görüşünüz.
Yani görüş önemli değil yani.
Karamandan.com.
Anayasa değişikliği hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Vallahi ben pek ondan yana değilim yani. Yani bu pek değişiklikten çok eee, biraz şahıs yani şahıs olarak görüyorum. Yani anayasa değişikliği derken şimdi bu bir kişinin şeyine bakıyor. He, kişiselleşi, kişileştiriyor.
Kişiselleştirdiğinizi düşünüyorsunuz yani.
Yani bir kişinin ağzına bakıyor yani. Bu ülke pek haberi yok ya. Kimsenin haberi yok. Halkın haberi yok. Ne olduğunu yani bilmiyorum ya. Pek taraftarı değilim ben.
Anladım. Peki diğer soruma geçiyorum. Başkanlık sistemi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yok istemiyoruz biz.
Başkanlık sistemi hakkında bir...
Ya ben şahıs kendim adıma konuşuyorum. Ben pek istemiyorum yani.
Anladım. Peki bugün seçim olsa hangi partiye oy vermek isterdiniz? Düşüncenizi alabilmem imkanı.
Onu hangisi hayırlıysa onu atayım ben.
Karamandan.com.
Anayasa değişikliği hakkındaki düşünceniz nedir?
Valla anayasa değişikliği biz zaten normal bir vatandaşız yani sade bir esnafız. Anayasa değişikliği gerekli olduğunu s- düşünüyorum. Yani bayağı bir eski bir anayasamız bu. Şu andaki şeye göre değişmesi gerekir.
Peki buna istinaden başkanlık sistemi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla başkanlık sistemi eee, şu anda herkes bizim gibi yani az çok ba- bayağı bilinçliyiz bu konuda ama herkesin bir başkanlık sisteminde bilgisi olduğunu sanmıyorum. Şu anda mecliste anayasa değişikliği e, şeyinde milletvekillerinin hallerini görüyorsunuz. Kavga, dövüş, sandalyeler, ısırmalar, birbirlerine hakaretler. Yani bu millet bunu hak etmiyor. Yani öyle veya böyle bu geçecek ama vatandaş inşallah son kararı verecek. Ee, başkanlık sistemi e, iyi olacağını tahmin ediyorum ama e, artık bilemiyorum vatandaş, e, millet ne diyecek? Bu konuda biraz şeyim var. Evet mi der, hayır mı der? Ee, bu konuda bir çünkü şöyle e, vatandaşın bu konuda bilgisi yok.
Çelişkiler var ya.
Tayyip Erdoğan Sayın Cumhurbaşkanımızın şeyle götürüyor ama bakalım inşallah sonuç iyi olur, hayırlısı olur.
Bizim de temennimiz olur. Peki bugün seçim olsa hangi partiye oy vermek isterdiniz?
Bu- Bugün seçim olsa e, hangi partiye oy vermek isterim? E, iki parti arasında gider gelirim. AK Parti, MHP.
Anladım. Çok teşekkür ederim İbrahim.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum.
Sağ olun. Teşekkür.
Allah hepimizin hakkında hayırlısını versin. İnşallah iyi olur. Yalnız e, birlik beraber olalım. Şu ülkemizin durduğu, e, bulunduğu şartlarda E, Kenetlenmemiz gerekiyor. Allah teröristlere lanet diliyorum. E, şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize, yaralılarımıza şifa diliyorum. Allah hepimizin de hayırlısını versin. Hep bir olalım, birlik olalım. Dediğim bu.
Karamandan.com
Anayasa değişikliği ile ilgili düşünceniz nedir?
Anayasa değişikliği olması lazım. Memleketimizde gerekli Ee, değil ülkemize dünyaya dahi dünyadaki bizimle uğraşanların anayasanın geçmesinde onların dahi bizim güçlülüğümüzden yapacaklarını yapamaz hale gelirler ve yapmak istediklerinde yapmazlar güçlü bir devlet, güçlü bir başkan olduğu süre.
Peki başkanlık sistemi hakkındaki düşünceniz nedir?
Tabii olması lazım.
Olması gerekiyor diyorsun.
Tabii.
Anladım. Peki size diğer soruma geçiyorum. Bugün seçim olsa hangi partiye oy verirdiniz yine de?
AK Parti'ye veririm.
Anladım. Çok teşekkür ederim düşünceleriniz için, yorumlarınız için.
Ben de teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun.
Ben de teşekkür ederim. Allah yardımcınız yardımcımız olsun.
Teşekkür ederim.
Memleketimizi dünya düşmanlarının elinden, dilinden, gözünden, kulağından, sözünden, her türlü musibetinden korusun.
Amin. Teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Ben de canım.
Karamandan.com
Anayasa değişikliği hakkında ne düşünüyorsunuz?
Anayasa değişikliği hakkında çok şeyler düşünüyorum. İdam bekliyoruz. İdam olsun. Ee, geri yasalar zaten e, milletvekillerine, başbakanlara, e, cumhurbaşkanına gereken bir değişikliktir.
Peki başkanlık sistemi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Başkanlık sisteminin kesinlikle gelmesi gerekiyor Türkiye'ye. Gecikmiş bir karar diye düşünüyorum.
Gecikmiş bir karar diye düşünüyorsunuz.
Aynen.
Peki şu an seçim olsa hangi partiye oy vermek istersiniz?
MHP'ye oy veririm.
Karamandan.com.
Anayasa değişikliği hakkında ne düşünüyorsunuz?
Değişmese daha iyi yani.
Sebepleri nedir peki? Değişmesini istememediğiniz sebep nedir yani?
Sebepleri abi tek adam rejimi istemiyoruz. Zulüm istemiyoruz hükümetten. Halka canla başla bakacak hükümet istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz.
Peki başkanlık sistemi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Başkanlığı istemiyoruz.
Başkanlığa da hayır diyorsunuz.
Hayır.
Peki son olarak sorum. Eğer şu an için erken seçim olsa hangi partiye oy vermek istersiniz?
Hı. Onu söylemek zorunda değilim.
Karamandan.com
Peki anayasa değişikliği hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ana değişiklik hakkında yani değişilmesin. Eski anayasa neyse ona uyulsun yani.
Anladım. Peki başkanlık sistemi hakkında ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Başkanlık sistemi hakkında derken
Başkanlık sistemi var şu an gündemimizde.
evet.
Sistem değişmesi yani başkanlık sistemi var. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Değişmesin aynı dursun yani.
Bu şekilde devam etsin Cumhuriyet.
Evet. Bir de yani şu zamlar biraz şey olsun, gazlar falan yani arabaya binilmesin de- diye mi yapılıyor yani bu kadar yani?
Bunlar yetkililere duyuruluyor zaten bu konuda.
Tamam teşekkür.
Peki şu an için erken seçim olsa hangi partiye oy vermek istersiniz?
Evet. Ya ben parti tutmuyorum ya. Tutmak da istemiyorum.
İyi olan kazansın diyor.
Evet.
Peki teşekkür ediyoruz o zaman Bektaş Bey.
Karamandan.com
Anayasa değişikliği hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi anayasa değişikliği hakkında ne düşünüyorum? Ya bence yani başkanlık sistemi gelirse iyi olur diyorum. Yani
Başkanlık sistemini onaylıyorsunuz.
aynen öyle.
Peki şu an için erken seçim olsa sizce hangi partiye oy vermek isterdiniz?
Ee, vallahi hangi partiye oy vermek isterim? Güzel bir soru. Yani şu an benim düşüncem ama yani yine AK Parti derim yani.
Eklemek istediğiniz başka bir isteğiniz var mı?
Vallahi evet yani eklemek istediğim bir şey var. Mesela e, şimdi e, Karaman'da spor hiç ilerlemiyor. Yani şöyle ilerlemiyor. Ben kulüp başkanıyım Ortaoba Spor. Şu anda lideriz. Ama yani e, kimseden yani bir destek göremiyoruz. Bunu yani işverenler olsun, valilik olsun, özel idare olsun yani biz kendi imkanlarımızla. Hani biz yıllık örnek veriyorum e, yani 3000 lira 4000 lira yani eş dosttan para toplamayla yani bir yerlere varmaya çalışıyoruz. O da yani e, çok kısıtlı olduğu için hani biz bir yerlere maalesef varamıyoruz. Hani ben buradan hani görevlilere sesleniyorum. Hani Karaman'da spor kulüplerine özellikle hani Karaman'da spor kulüplerine yardım istiyorum. Hani yani burada yetkili kim duyuyorsa hani sesimi de duysun. Hani kulüplere bir kuruş destek yok. Kendi imkanlarımızla. İnanın yani yani futbolcu çocuklar cebinden 20 lira 30 lira vermeyle yani bir yerlere varmaya çalışıyoruz. Bu Karaman'ın yani futbolcuları. Hani bu kadar e, sönük düşmeyelim yani Karaman şey olarak. Hani futbolu biraz daha ilerletelim. Hani sesimizi duyan olursa hani buradan yardım istiyoruz yani.
Teşekkür ederiz.
Karamandan.com.
Anayasa değişikliği hakkında ne düşünüyorsunuz?
Anayasa değişikliği geç bile kaldı diye düşünüyorum. Ee, önceden yapılması gereken e, şeylerdi. Yalnız bu zamana kadar fırsat verilmedi. Ee, hani muhalefet dahi vatan millet Sakarya yerine sadece kendi çıkarlarını düşündü diye düşünüyorum. Bu AK Parti'de olabilir, CHP'de, MHP'de hiçbir şekilde ayırt etmiyorum. Ee, ama e, bu anayasa, anayasa değişikliği konusunda kesinlikle e, hemfikirim.
Peki başkanlık sistemi hakkında ne düşünüyorsunuz? O fikirlerinizi alabilir miyiz?
Başkanlık sistemi e, benim için olsa da olur, e, olmasa da olur. E, yeter ki hangi parti olursa olsun sadece vatanını, milletini e, göz kulak etsin. Kendi menfaatlerini göz kulak etsin. Dış ülkelerden e, yatırımları yapmasın da Türkiye'den ithalatını, ihracatını Türkiye'den üretim konusunda e, Türkiye'yi kalkın- kalkındırmasını istiyorum. Başka bir şey değil ama başkanlık konusunda benim için olsa da olur, olmasa da olmaz.
Anladım. Fikirlerinize saygı duyuyoruz bu konuda.
Evet.
Peki şu an erken seçim olsa hangi partiye oy vermek isterdiniz?
Şu an için erken seçim olsa hangi partiye oy vermek isterdim? Hani şöyle söyleyeyim, e, şu an gözlemlediğim kadarıyla e, ben MHP kökenli bir insanım. E, yalnız şu an için misal Devlet Bahçemizin, Devlet Bahçeli'nin e, yaş olarak da e, atılım konusunda da enerjik olduğunu düşünmüyorum. Ama bak yine MHP kökenli bir insan olduğumu söyleyeyim. E, şu an için, şu an olsa Tayyip Erdoğan'a veririm, AK Parti'ye veririm.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Rica ederim kardeşim. Bu arada mikrofonla çok kombin oldum. E, onu ayırt etmek isterim.
O da sizin oyununuz. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Sağ olun.
Sağ olun.
Karamandan.com
Başkanlık sistemi hakkında ne düşünüyorsunuz gündemdeki olaylar hakkında?
Vallahi başkanlık sistemi onu büyükler bilir, biz bilmeyiz.
Anayasa değişikliği hakkında ne düşünüyorsunuz o zaman?
İşte onu vallahi onu biz siyasetten anlamadığımız için onu siyasetçilerimiz daha iyi bilir, daha iyi düşünür, daha iyi görüşleri sahip oldukları için onlar daha iyi anlatır veya yapar.
Onunla ilgili bilgi alalım.
Yani biz bildiğimiz yok o konuda bir bilgimiz yok yani.
Anlıyorum. Peki şu an erken seçim olsa hangi partiye oy vermek isterdiniz?
Vallahi ben 2-3 dönemdir oy vermiyorum. Kimseye de vermem yani.
Karamandan.com.
Anayasa değişikliği hakkında ne düşünüyorsunuz?
Anayasa değişikliğini sonuna kadar destekliyorum.
Başkanlık sistemi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Başkanlık sistemini e, yıllardan beri destekliyorum zaten siyasi görüşüm gereği. E, başkanlık sistemi aslında Türkiye'de geç kalınmış bir sistem bence.
Sizce o şekilde. Peki şu an için son sorum olarak.
Tabii.
Şu an erken seçim olsa hangi partiye oy vermek AK Parti'ye.
Evet. AK Parti'ye veririm. Evet.
Eklemek istediğiniz görüşleriniz, duygularınız varsa
Yani e, insanlar bence her konuda araştırıp e, gerçek kaynaklardan araştırmalı. Çünkü bazen böyle toplumda bakıyoruz herkes ön yargılı davranıyor. Kulaktan dolma bilgilerle konuşuyor. Özellikle tarihimiz konusunda insanlar kesinlikle çok iyi araştırmalı ve e, özellikle de altını çiziyorum doğru kaynaklardan araştırmalı. Çünkü insanlar kulaktan dolma bilgilerle konuşuyor ve kendi tarihine, kendi e, ecdadına küfreden insanları çok görüyoruz ve bunlar bizi üzüyor.
anlıyorum.
Tarihimizde övünmeliyiz bence ve şu anki başkanlık sistemi bizim tarihimizi onaylayan bir sistem.
Peki teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Karamandan.com.
Belediye çalışmalarını gördük.
Anlıyorum. Peki başkanlık sistemi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ona karşıyım. Tek adam iktidarına karşıyım. Tek derken şöyle kulaktan dolma değil, gerçek araştırılıp bir belirli bir yasa çıkıyorsa daha yasa çıkmadan televizyona 20 tane spiker çıkıyor. Aklı olan da olmayan da konuşuyor. Önce yasa bir ortaya çıkar. Bir tartışılır. Onca insan bir araya gelir. Dört tane mecliste parti var. Dördü de bir araya gelemiyor. Buna da adına siyaset diyorlar. Demokrasi. Hiçbir gereği yok.
Peki şu an seçim olsa hangi partiye oy vermek isterdiniz?
Evet. Hayır kullanırım. Şu anda.
Şu an için hayır.
Evet.
Peki çok teşekkür ediyoruz o zaman.
Rica ederim.
Karamandan.com.